Keşke bu sesinizi seçim öncesi P K K terör örgütü Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklerken de çıkartsaydınız.
Çözüm süreci adı altında P K K'lı teröristlere ha burada kırmızı halılar sererek davulla zurnayla karşılayıp çadır mahkemelerinde beraat ettirenlerin buraya çıkıp da P K K terör örgütü Kılıçdaroğlu'nu destekleyici, destekledi diyecek yüzleri yok her şeyden önce.
Keşke bu sesinizi arkadaki Türk bayrağını kaldıran danışmanlara da çıkartsaydınız.
Biz kürsülere çıkıp da sümüklü FETÖ için gel de bu hasret bitsin diyenler değiliz.
Keşke bu sesinizi kendi aranızda P K K terör örgütü değildir diyen Tahir Elçi'nin hanımı için de çıkartsaydınız.
FETÖ'nün önünde Amerikalara gidip diz çöküp icazet alanlardan değiliz.
Keşke Mustafa Kemal Atatürk'e maymun diye hitap eden danışmanlar için de çıkartsaydınız.
Biz FETÖ'yle etle tırnak gibi olup Türkçe olimpiyatlarını düzenleyenlerden değiliz.
Mustafa Karasu, Duran Kalkan, terörist başları tüm unsurlarıyla size destek verirken niye sesiniz çıkmıyordu?
Biz adaylarımızı Pensilvanya'dan icazet alarak belirleyen bir parti değiliz.
Sizin Atatürkçülüğünüz de kartondan.
Ankara'yı parsel parsel satan jeliboncuların bu kürsüye çıkıp Cumhuriyet Halk Partisi'ni ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerini eleştirmeye hakkı yok.
Bugün sizlere Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyeciliğinden örnekler vermek istiyorum. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden başlamak istiyorum. Kızılırmak'tan getireceğiniz su ile Mogan çevresinde bin kilometre kare alanı sulu tarıma çevireceğinizi söylediniz, yapmadınız. elli sekiz kilometre metro yapacağınızı söylediniz, yapmadınız. Ulus trafiğini yerin altına alarak Ulus Tarihi Kent Projesi yapacağınızı söylediniz, yapmadınız. Ümitköy, Söğütözü, Atatürk Orman Çiftliği güzergahı arasında otuz iki kilometrelik bisiklet yolu projeniz vardı, yapmadınız. Barajların üstüne güneş paneli yapacaktınız, yapmadınız. En ucuz suyu ben satacağım dediniz. Şu anda Türkiye belediyeleri içerisinde en pahalı suyu siz satıyorsunuz. En ucuz otobüs biletini siz vereceğiz dediniz milletimize. Türkiye'deki en pahalı otobüs biletini siz satıyorsunuz. Öğrencilere otobüsü ücretsiz olacak dediniz, sözünüzü unuttunuz.
Ya Sayın Mahmut Tanal, keşke bu sesinizi seçim öncesi P K K terör örgütü Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklerken de çıkartsaydınız. Keşke bu sesinizi arkadaki Türk bayrağını kaldıran danışmanlara da çıkartsaydınız. Keşke bu sesinizi kendi aranızda P K K terör örgütü değildir diyen Tahir Elçi'nin hanımı için de çıkartsaydınız.
Sayın efendim,
Keşke Mustafa Kemal Atatürk'e maymun diye hitap eden danışmanlar için de çıkartsaydınız.
değerli milletvekilleri, Sayın Gökçek, Sayın Gökçek, Sayın Gökçek, Sayın Gökçek, Sayın Gökçek, bir müsaade buyurun.
Evet. Şimdi Ankara'da, buyurun. Evet.
Değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, Sayın Hatip'i dinleyelim. Söz siz şimdi şimdi sizlerle ilgili herhangi bir şey olduğunda zaten iç tüzük gereği ben size de söz veririm. Lütfen Sayın Hatip'i sükunetle dinleyelim. Eleştirisi, değerlendirmesi olana da söz veriyorum, ilave edeceğim. Buyurun.
Ankara'da mazgalları, rogarları ve kanalları temizlemediniz. Taşkınlardan dolayı yedi vatandaşımız hayatını kaybetti. Buna siz sebep oldunuz. Bu yaşananlara rağmen Sayın Mansur Yavaş'ı Londra'da kızıyla tatile gönderdiniz. Yandaşlarınızı kadroya aldınız. Yetişmiş çalışanları kovdunuz. Her yağışta da kara teslim oldunuz. Bakın kıymetli Cumhuriyet Halk Partililer, size bir örnek vermek istiyorum. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ait şirketlerde S G K borcu AK Parti bıraktığı dönemde yüz doksan beş bin T L idi. Şimdi sizin borcunuz dört nokta yedi milyar T L'ye çıktı. Şeffaflıktan bahsettiniz. Kamu İhale Kurumu'nun verilerine göre Ankara Büyükşehir Belediyesi şirketlerinde iki bin yedi yüz doksan iki tane ihale yapıldı. Bu yapılan ihalelerin sadece yüz doksan bir tanesini açık ihale olarak yaptınız. Açık ihale oranınız altı nokta seksen dört oldu. Yani sadece Sayın Mansur Yavaş'ın hitabıyla söylüyorum, adrese teslim ihaleler yaptınız. Vatandaşa yalan söylediniz. Hak demediniz, hukuk demediniz, yetimin hakkını yediniz. İşinize gelince emeklinin hakkını savunmaya kalktınız ama belediyenin icraata gelince de belediyenin kasalarını boşalttınız. İstanbul'da kar yağarken balıkçıya gittiniz, sel basarken Bodrum'da tatildeydiniz. Çünkü tatil size çok yakıştı, yapraklar da sizi deliler gibi alkışladı.
Evet, Fatih Sultan Mehmet'in türbesine tekme salladınız. Yunanistan'da da Zeus'un heykelinin önünde hazır ol da beklediniz. İstanbul'da deprem bütçesini düşürdünüz, reklam bütçesini arttırdınız. Türkiye'de kentsel dönüşümlere dur dediniz. Depremde yıkılan binaların sorumluluğunu üzerinize almadınız. Velhasıl C H P belediyeciliği aslında hiç değişmedi. Çöp, çukur, çamur demek C H P belediyeciliği demekti. Bugün de aynı zihniyeti tüm Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde görmekteyiz. Ve ne yazık ki de görmeye devam edeceğiz. Tüm herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Ankara'da Ankara'yı parsel parsel satan jeliboncuların bu kürsüye çıkıp Cumhuriyet Halk Partisi'ni ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerini eleştirmeye hakkı yok. Önce buraya gelelim. Bir. İkincisi, çözüm süreci adı altında P K K'lı teröristlere ha burada kırmızı halılar sererek davulla zurnayla karşılayıp çadır mahkemelerinde beraat ettirenlerin buraya çıkıp da P K K terör örgütü Kılıçdaroğlu'nu destekleyici, destekledi diyecek yüzleri yok her şeyden önce. Terör, biz teflon gibiyiz. İsteseniz de terör bize yapışmaz. Biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Dün de, bugün de, yarın da her zaman yaşadığımız müddetçe bütün terör örgütlerinin karşısında olacağız. Biz kürsülere çıkıp da sümüklü FETÖ için gel de bu hasret bitsin diyenler değiliz. Biz gidip de Bank Asya'nın kurdelesini törenle kesip de ondan sonra efendim FETÖ'nün önünde Amerikalara gidip diz çöküp icazet alanlardan değiliz. Biz bu meclise FETÖ'nün siyasi ayağı araştırılsın diye önerge getirdiğimizde o önergeyi ellerini red oyu için kaldıranlardan değiliz. Biz FETÖ'yle etle tırnak gibi olup Türkçe olimpiyatlarını düzenleyenlerden değiliz. Biz adaylarımızı Pensilvanya'dan icazet alarak belirleyen bir parti değiliz. Dolayısıyla önce terörle ilişkili birilerini görmek istiyorsanız aynaya bakacaksınız. Aynaya. Ondan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul'da, Ankara'da ve on bir büyük şehirde tarih yazan Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanlarına laf söylemeyeceksiniz. Hadi oradan.
Özellikle şunu söylemek istiyorum. Sayın Burcu Hanım, tabii ki babaların üstünden eğer konuşacaksak sizin de kıymetli bir aileniz var. İsmail ve Meral Hanım da babanız ve anneniz var. Saygı da duyuyorum, hürmet ediyorum ama bence bunu bu şekilde yapmamamız gerekiyor. Ama ikinci bir kısmı anlatmam gerekiyorsa şunu söylemek gerekiyor. Sizin aslında sıkıntınız şu.
Şimdi biliyorsunuz siz otuz dokuz tane milletvekili sizden aday oldu ve seçildi. Siz buradaki bu milletvekillerine bana yaptığınız hakaretin çok daha fazlasını yapıyordunuz. Ama ne zaman sizin safınıza geçtiler, işler değişti. Sizin anlayamadığınız olay şu. Babamın görevden ayrıldıktan sonra Sayın Cumhurbaşkanı'na olan gö- gönül bağından dolayı bir rahatsızlığınız var. Bakın bir şey anlatmak istiyorum. Sizin bunu anlayabilmeniz mümkün değil. Çünkü bakın lütfen rica ediyorum. Ben sizin sözünüzü kesmedim, rica ediyorum. Size bir şey söylemek istiyorum. Kendi kuru...
Sayın Gökçek'e sormak istiyorum. Hırsız lafından niye bu kadar üstüne alınıyor? Hayırdır? Yaranız var da gocunuyor musunuz? Yaranız, yaranız mı var gocunuyorsunuz? Anlatabiliyor muyum? Biz orada herhangi bir isim kullanmadık. Demek ki siz üstünüze alındıysanız yaranız var. Öncelikle onu söylemek istiyorum. İkincisi, Cumhuriyet Halk Partisi demokrat bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nde herkes çıkar, istediği yere aday olur ve nihai kararı delege verir. Ben sana sormak istiyorum. Sen genel başkanından habersiz olarak ilçende, hatta mahallende bir mahalle başkanı çıkartabilir misin aday olarak? Genel merkezinin icazeti olmaksızın bir il başkanı çıkartıp destekleyebilir misin? Tabii ki hayır. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde her başkan aday olabilir. İşte sizin anlayamadığınız şey bu. İftiralarınızda boğulun.
Küçük düşürecek mahiyette cümleler sarf etti. Sataşma nedeniyle söz istiyorum efendim.
Ne dedi sana?
E siz, siz mecliste değil misiniz?
Ben meclisteyim ama size sataşacak bir, bir ifade ben görmedim.
E ne dediğini siz bilmiyor musunuz? Ne dediğini bilmiyor musunuz?
Sizin isminizi zikretti ama bir sataşma ben görmedim.
Yani bir dakika Sayın Başkan.
Siz ne dedi hatırlatırsanız ben ona göre söz vereceğim.
Terör örgütüyle ilişkilendirecek mahiyette cümleler sarf etti.
Evet, buyurun.
Sayın Bülent Arınç bu meclisin meclis başkanı. Ve İstanbul, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı o dönem İ Melih Gökçek sizin değerli babanız. O değerli babanıza ne dedi Sayın Bülent Arınç? Aynı zamanda değerli Bülent Arınç'ın oğlu da sizin sıralarınızda milletvekili. Dedi ki Ankara'yı Melih Gökçek parsel parsel sattı dedi. Aslında senin gırtlağına bugüne kadar helal bir lokmanın da geçtiğini sanmıyorum. Gırtlağına kadar haram lokma senin midende var. Gırtlağına kadar. Gırtlağına kadar. İki, iki, iki. Terör örgütü arıyorsan, terör örgütünün okullarında mezun olan adam sen değil misin? Terör örgütü arıyorsan, terör örgütü öven o dönemin Adalet Bakanı Sayın Meclis Başkan Vekili burada değil mi? Ya Allah'tan korkun ya. Bu sıralarda kalktık o dönem terör örgütü mecliste araştırılsın diye siyasi ayağı AK Parti'nin oylarıyla reddedildi ya. İki, iki, yani Değerli kardeşim, değerli Basra Banka Asya'yı açan da sizsiniz. Şu anda onu genel müdür yapan da sizsiniz. Yani siz, siz gırtlağına kadar terör örgütlerle iç içesiniz. Belediye seçimlerinde kırmızı bültenle aranan terör örgütünü, belediyesini, İstanbul Belediyesi kazanasınız diye T R T'ye çıkaran siz değil misiniz? Ya sizde ar haya varsa terör örgütlerinin meclisteki siyasi ağını araştırırsınız. Niye reddediyorsunuz? Bana tek tek laf atacağınıza gelin siyasi ayağını bu mecliste araştıralım. Kimin terör örgütüyle ilgili alakalı olup olmadığını Sayın Meclis Başkan Vekili, Adalet Bakanı hepsini çok iyi biliyor. E gelsin araştıralım.
Şimdi Sayın Mahmut Bey tabii ki konuşmalar yaptılar. Yıl iki bin on altı, on yedi yirmi beş Aralık geçmiş ve Manisa'da FETÖ terör örgütüne bir operasyon yapılmış. Bu yapılan operasyondan sonra oraya şu anki genel başkanınız Özgür Özel Beyefendi gitti. Ne dedi? Bunlara FETÖ devlet tarafından FETÖ terör örgütü denilen ama kendisini hizmet hareketi olarak adlandırılan bir inanç grubuna yapılan saldırıyı kınıyorum dedi. Bunu diyen sizin genel başkanınız beyefendi. Bu bir. İkincisi, siz Bugün T V'nin, Kanal Türk'ün, Samanyolu T V'lerinin kapatıldığında kapının önünde avaz avaz bağıran adam değil misiniz? Bunu niye söylemiyorsun? Bunları da biraz anlat. Gelelim üçüncü bir mevzuya. Ben P K K terör örgütünün altı tane liderinin, sözde liderinin aleni olarak Sayın Kılıçdaroğlu'nu desteklediğini defalarca kez kürsüden değil, televizyon ekranından söyledim. Niye dava etmediniz beni? Beni niye dava etmediniz? Ne oldu? Mustafa Karasu, Duran Kalkan, terörist başları tüm unsurlarıyla size destek verirken niye sesiniz çıkmıyordu? İşinize gelmiyordu. Çünkü H D P'lilerden oy alabilmek için orada kulağınızın üstüne yatıyordunuz. Bakın hanımefendi Burcu Hanım Atatürkçü olduğunu söyledi. Ben kendisine bir şey sormak istiyorum. Atatürk'e maymun diyeni danışman yaptınız mı, yapmadınız mı? Yanınızdaki bulunan H D P'lilerin hiçbiri on Kasım'da bir tane paylaşım yapmadı. Hadi Ali Erbaş Hoca'yı her gün eleştiriyordunuz. Niye oradakiler için bir kelime etmediniz? Çünkü sizin Atatürkçülüğünüz de kartondan. Bakın bunu açık ve net olarak söylüyorum.
on dört Mayıs yirmi sekiz Mayıs seçim kampanyasında montaj videolarla, yalan algılarla ve yandaş medyada çıkartılan yalan haberlerle P K K terör örgütüyle yan yana durduğumuz yalan algısını yaratanların buraya çıkıp da Cumhuriyet Halk Partisi'ne terör üstünden saldırmaya bir kere hakları yok. Montaj videolarla yalan algı yürüttüğünüzü kendi genel başkanınız, şu anki Cumhurbaşkanı bizzat itiraf etti. Önce burada bir anlaşalım. Bir. İkincisi, FETÖ terör örgütüyle ilgili demin de söyledim. Milletvekilimiz Mahmut Tanal da söyledi. FETÖ'nün siyasi ayağı araştırılsın diye defalarca verdiğimiz önergeleri niçin reddediyorsunuz? Madem bu konuda bir sıkıntınız yok, buyurun meclis bir araştırma komisyonu kursun, araştırılsın. Kimin ne bağlantısı varsa da en ağır şekilde cezalandırılsın. Ben demiyorum. Sizin kendi milletvekiliniz Şamil Tayyar televizyon ekranlarında dolaşıyor. FETÖ borsasından bahsediyor. Parası olanın FETÖ'cü, parası olan FETÖ'cünün dışarıya çıktığından bahsediyor. FETÖ borsasının kurulduğundan bahsediyor. Sizin kendi içinizdeki insanlar bahsediyor. FETÖ ile olan ilişkileri. Sizin kendi kurucu il başkanınız, daha önce Afyon'da belediye başkanlığı yapmış Burhanettin Çoban, isim veriyorum. Şu anda İl Genel Meclis üyeniz. Televizyon ekranına çıkıp biz Pensilvanya'dan icazet almadan aday gösterilmiyorduk. Bakan olmak için, belediye başkanı olmak için, milletvekili olmak için Pensilvanya'dan icazet alınması gerekiyordu diye. Ta o, o on beş Temmuz darbe girişiminden sonra çıkıp televizyon ekranında itiraf ediyor. Siz neden bahsediyorsunuz? Eğer bir terör örgütüyle ilişki ve bağlantı arıyorsanız dönüp aynaya bakacaksınız.
Cevap vermeyecektim ama ısrarla HEDEP, HEDEP dediği için şunu söyleyeyim. Hani önce aynaya bak derler ya. Yani şu anda düşen bir haber, sadece haberi paylaşacağım. Satışta usulsüzlük tespit edildi. Melih Gökçek evden tahliye edilecek kararı Gökçek'in Dikmen'deki konutlarına yönelik usulsüz satış gerekçesiyle açılan davadan evi boşaltma tahliye kararı verilmiş ve mahkeme Gökçek'in kanuna aykırı şekilde Nevşin Gökçek ve avukatları Fatih Atalay ile Salih Çelen adına satın aldığı konutu boşaltmasına hükmetmiş. Babasına bak, oğlunu al. Yani mesele bu kadar.